ışıkları yıkayacaksın da, durulayacaksın da, kurutacaksın da. Oho! Bak görüyor musun Nihale, bir boru nelere kadir. Senin karakterini bir günde 180 derece değiştirdi ya. Değiştirmedi be. Ben zaten hep böyleydim. Senden korktuğum için böyle kubatım kubatım diye peşinde dolaşıyordum işte. Ne yani? Bu senin şimdi gerçek karakterin mi? He, beğenemedin mi? He, beğenemedim. Biraz değiştireyim, düzelteyim seni. De. Ha, kubatım hatırlatmak isterim ki elimde bir boru var. He görüyorum bir hatırlat. Ha boruyu üfürmemi ister misin? Ha? <laughs> Canım sen zahmet etme. Ver ben, ben üfüreyim. Yok yok. Ben üfürürüm üfürürüm ben. Kalmam yani sana. <laughs> Adam ne kadar korktum. Şimdi gelir ya seninkiler. Ay boruyu üfürdü eyvah. Ya sen ne ruh hastası bir adamsın. Hiç korkmuyor musun ya kadarcık bile? Ya kurban oldum. Korkun necele ne faydası var ki? Korksam ne olacak yani? Yok tabii de yani insan biraz tırsar. Herifler vahşiler. <laughs> Ayrıca da bana çok düşkünler biliyorsun yani. Ya sağ düşkün vahşi adamlar varsa... ...belki bağ düşkün vahşi kadınlar da vardır dünyada. O, o ne demek ki şimdi? Bak, ben hiçbir şey anlamadım ha. Aa, bak görüyor musun? Seninkiler bu sefer kapıdan geldi ya. Oh, nihayet. O zaman ben gideyim şu kapıyı açayım da. Üzerime çullanmak suretiyle güzelce dövsünler, dekme, tokat, benzetsinler. Ne yapayım? Eh, bir zahmet. Kat permission and permission Verdim gittim. <laughs> Nasıl anladın ya? E, ee, altyazı var okuyorum. Ha? Thank you. Majesteleri teşekkür ediyor. Sağ ol, sağ ol. <laughs> teşekkür ederim. Biz daha teşekkür e, ee, o kadarını anladık herhalde. Bizim de İngilizcemiz var değil mi? <laughs> God bless Queen. Oh, thank you very much. I love you. Me too. Moruk <laughs> <laughs> bir şey diyeceğim sana. Moruk? <laughs> ...yani söy anlamında diyorum. O tabii, e, buyurun. Şimdi böyle dikkat ediyorum da kraliçe yani, çok da görmediğimiz için hani... ...böyle yüzünde lekeler var, o lekeler hep kalıcı mı yoksa hiç sonradan mı oldu? Onlar siz nasıl diyor, e, güneş lekeleri. Siz biliyor, İngiltere üzerinde güneş batmayan bir empire. O yüzden majesteleri o lekelerden hiç kurtulamıyor. <laughs> ya yazık. Bunu bana daha önce niye söylemediniz be abi? <laughs> Kubat Bey'i tebrikler. UNESCO tarafından koruma altına alındınız. Ne? Atıyorsun. Vallahi atmıyorum. Bu belgeniz. Bu da kabileniz. Alın. <laughs> Allah'ım oğlum, oğlum, oğlum. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika, bir dakika. Kim bunlar? Ne işleriyle olan? Nereden gel? Kimsiniz lan siz? Bundan sonra mızonlar? Kubat Bey'in hayatta kalan son akrabaları. Ha! Ne Kubat'ım ben senin diyordum. Vallahi Nihal'e ben de seni Kütahyalı zannediyordum ama son moykan çıktın ya sen. Meğersem Kuvat Bey de son Amazonluymuş. <laughs> ben de son Amazonmuşum Amazon, başka yok. Taraf değiştirdin değil mi? Biz yalancı. Vallahi benimle bir alakası yok. Bu konuyu Hakkı Bey'le konuşun. Neyse bana müsaade. Cık, müsaade sizin. <laughs> beni Amazonlarımdan baş başa bırak. Bundan sonra burada benim vurmayacak ya. Aha boru. <laughs> oğlum! <laughs> Şimdere bak bana onu indi hale. Ne şekilde öldüm de cennete geldim hiç bilmiyorum. Allah'ım Allah'ım! Ne yapıyorsunuz lan kocama? Çekilsenize! Çekilin! Amazonlar haddini bildirin! Hevele kibele git hele! Git hele mi? Amazonlara duydun. Hevele kibele git Kapatın!